Bunu bir düşün. Hayvan sahibi olmak eşsiz bir deneyimdir. Birlikte bir yaşam paylaşmaktır. Sevgi odaklıdır. Ve sevgi büyük sorumluluk gerektirir. Sorumlu hayvan sahipliği, bakımı üstlenilen hayvanların hayatları boyunca ihtiyaçlarının karşılanarak iyi bir yaşam geçirmelerinin sağlanmasıdır. Hayvan sahibi olma kararı, ciddiye alınması gereken uzun soluklu bir taahhütü de beraberinde getirir. Royal Canin olarak önceliğimiz, hayvanların hayatına dokunan her insanın durup düşünebilmesini sağlamak ve yaşam boyu birlikteliği savunan sorumlu hayvan sahipleri aracılığıyla hayvanlar için daha iyi bir dünya yaratmak. Belki sen de bu hayatta bir hayvan sahibi olduğun için kendini şanslı hissedenlerdensin. Onu ilk gördüğün andan itibaren değiştiğini biliyor, ona en iyi imkanları sunmak istiyor, sevginin gücüne inanıyorsun. Ama sevince düşünür ya insan, sen hiç gerçekten düşündün mü? Hayatına bir hayvanı dahil ederken, belli beklentiler içindeyken, onun için uygun bir hayvan sahibi olup olmadığını, bu ilişkinin 7 gün 24 saat bağlılık ve sorumluluk gerektirdiğini, her hayvanın ihtiyaçlarının birbirinden farklı olduğunu ve bu ihtiyaçların her daim karşılanması gerektiğini, kalpten bir istekle onunla vakit geçirmenin, ona sevgi dolu ve korunaklı bir yaşam alanı sunmanın önemini, empatinin, tek bir bakışın ve tek bir sesin değerini hiç düşündün mü? Bir kere sevince doğru sevmeli ve üzerine iyice düşünmeli. Bir hayvanı hayatına dahil etmek güzeldir, evet. Ama onlarla bu dünyayı paylaşmak daha da güzeldir. Gerçek sevgi yaşam boyu birlikte olabilmektir. Sorumlu hayvan sahipleriyle hayvanlar için daha iyi bir dünya yaratmak mümkündür. Ve dünyanın daha iyi bir yer olmaya ihtiyacı vardır. Royal Canin, yaşam boyu birlikte.